Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra <laughs> tekrardan beraberiz. <laughs> Tabii bu anlaşılacaktır. Bu videoda şöyle bir şey yapalım dedik. Genel bir işte bu Beyoğlu İmam Hatip hazırlık videosu çektik. Yani işte Arapça hazırlık nasıldır? Ondan sonra e, işte her yönüyle anlatmaya çalıştık. Bu videoda ise daha çok e, Beyoğlu İmam Hatip'in genel okulu hakkında konuşacağız. Bu konuda işte bazı deneyimlerimizi aktaracağız. Öyle diyebiliriz. Tanıtma şey yapalım mı yeni baştan? Yapalım çünkü belki diğer videoları izlemeyen olabilir.
Hı.
Her videoda şöyle bir kısa, çok kısa bir tanıtma yapalım.
Tamam.
Burak, senden başlayalım istiyorsan.
Ha, tabii. Burak Selim Ali Reisoğlu. Ben Beyoğlu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Galatasaray Üniversitesi'nde İktisat bölümünde öğrenciyim.
Ahmet Talha Türk, e, Beyoğlu'ndan mezunum aynı şekilde. Boğaziçi Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim.
E, Ömer Tarık Türk, e, Beyoğlu İmam Hatip'ten geçen sene mezun oldum. Şu anda Galatasaray Hukuk Fakültesi öğrencisiyim.
Yani ben de Mehmet Ali Samur. Boğaziçi'nde sosyoloji okuyorum. Ben de Beyoğlu İmam Hatip'ten mezunum diyelim ve yavaştan başlayabiliriz. Ee, hazırlık hakkında bayağı konuştuk. Zaten ilk nasıl
Evet.
İnşallah.
geldin, nasıl deneyim yaşadın falan, oraları direkt atlıyoruz. Genel şöyle bir dokuz, on ve on birinci sınıf değerlendirmesiyle başlayalım derim ben. Yani e, Beyoğlu İmam Hatip'te eğitim dediğimiz şey nasıl gerçekleşiyor? E, nasıl bir eğitim alıyoruz? Bir nevi işte üniversite hazırlığa o giden yolda nasıl başlıyoruz ona? Genel eğitimle alakalı sen diyeceklerin var mı mesela? Hocalarla, eğitim sistemiyle başlayalım.
Ha, genel eğitimle alakalı şöyle e, yani ha- üniversite hazırlık daha çok ülkemizde on ikinci sınıf sürecinden e, on ikinci sınıf sürecinden müteşekkil olarak sanılıyor ama aslında öyle değil. Yani biraz daha arka plan da önemli oluyor. Yani dokuz on özellikle on birinci sınıfta belli oranlarda çalışmanın faydasını görebiliyoruz. Yani bizim okulla ilgili şunu söyleyebilirim. Matematik zümresi, yani matematik e, anlamında hakikaten hani her sene nasıl diyelim yani birçok lisenin yapmadığı şekilde e, hani bir tane kaynak alınıp adam akıllı bitiriliyor ve hocalar ciddi anlam ciddi ders işliyorlar ve ya bayağı öğreniliyor, yani matematik boyutuyla bunu söyleyebiliriz. E, daha çok yani e, fen fene gelince fende bir istikrar eksikliği belli zamanlarda yaşanıyordu. Yani bizim zamanımızda biraz var gibiydi.
Ya şöyle diyelim, ya bunları anlatma sebebimiz belki işte niye ders anlatıyoruz falan denebilir ama imamhatip denildiği zaman böyle sürekli akıllarda işte İslam ilimlerin tamamen yoğunlaştırılmış ve diğerkilerin kenara atılmış bir portre hani kafa, kafalarda canlanıyor genelde.
Evet.
Biraz da bunu konuşmak, özellikle bunu konuşmak istiyoruz. Yani işte matematik olsun ya da fen bilimlerinde okulun işte zaten üniversite sınav başarısından bu belli olur da böyle bir şey gerçekleştirip gerçekleştiremedi. Ama yine de biz mesela dokuz, on, on birde ciddi bir matematik eğitimi alıyoruz zaten. Yani hatta e, hafta sonları ve diğer ek dersleri sayarsak e, çoğu Anadolu Lisesi'nden daha fazla ders alıyoruz matematiğe kıyasla.
Evet. Evet.
E, onları söyleyebiliriz. Senin devam et abi.
Evet, fende biraz daha istikrar bizden sonra yakalanmaya başlandı. İnşallah onu da yani matematik seviyesine getirildiğinde çok daha iyi başarılar elde edilir inşallah.
Aynen.
Yani genel bir
Evet.
Zaten diğer işte sosyal bilimlerle alakalı zaten bir problem olmuyor.
değerlendirme böyle söyleyebilirim. Onlar onlar problem
Evet.
Aynen öyle.
İshak hocamız sağ olsun, Mehmet Özkaraman.
olmuyor yani. Onlar daha çok hallediliyor ya da edebiyat falan.
Ee,
Hani onlar bizim hani kendi okumalarımızla ya da daha genel kültür bilgilerimizle falan da belli anlamda kendimizi geliştirdiğimiz alanlar sınavda yapmak da çok zor olmuyor.
aynen. Evet. Talha, senin var mı eklemek istediğin?
Ben şu şunu eklemek istiyorum. Hocaların zaten kalitesini anlattı arkadaşlar. Ama dokuz, on, on bir, on iki boyunca biz a- genelde aynı hocalarla iyi de bir ilişki kuruyoruz aslında.
Hmm.
Yani imamhatip olması, e, yatılı olması.
Yatılı olması. Bir de ö-, mesela öğre-, ge-, akşamları da kalıyorlar bazı hocalarımız da.
Evet.
Direkt muhabbet imkanı falan da oluyor.
Yani hocalarla o dört sene içinde gerçekten iyi ilişkiler, sıkı ilişkiler kuruyoruz. Bu da eğitimi de direkt etkileyen bir olay.
Eyvallah.
Evet.
Tarık sen?
Ee, senin bahsettiğin gibi aslında hepimizin dışarıda başka insanlarla konuşurken böyle çeşitli bize göre garip gelen sorularla karşılaşıyoruz. Genelde dışarıdaki insanların aklında daha çok dediğin gibi İmam Hatip'teki meslek derslerine yönelik, Arapçaya yönelik mi iyisiniz tarzı sorularla karşılaşıyoruz. Ama şunu genel anlamda branş dersi için e, gayet rahatlıkla söyleyebiliriz ki hocalarımız çok yeterli. Hatta biz çoğunlukla kendi aramızda konuşurken çoğu hocamızın e, lisemizde bulunmasından dolayı şanslı hissediyorduk kendimizi. O yüzden
O zaman şunu biraz daha açıklığa kavuşturalım. Çünkü bu cidden yani aslında önemli bir de bir soru. Yani imamhatip okunur mu? Hadi imamhatip okundu diyelim. İşte Beyoğlu İmam Hatip Lisesi'ne işte çok iyi bir puan yapmış öğrenci niye gelsin ki? Diyelim mesela dört yüz seksen dört yüz doksan. Sen mesela kaç yapmış? Şöyle sırayla söyleyelim hatırlıyorsan.
Ben dört yüz altmış dokuz yapmıştım.
Ha, sen, sizin de o dört yüz yetmiş civarlarında,
Ben bayağı dipten.
benim dört yüz yetmiş beş.
benim aynen dört yüz seksen üç. Ya siz en düşüktü değil mi? Yani çünkü dört yüz yetmiş de kapamıştı bizim senemizde.
E- evet. Evet.
altmış dokuz
dört, full puanla da gelen vardı. dört yüz doksanlarla da gelen
Evet.
Full puanla yoktu herhalde de.
vardı. Çoğunluğu dört yüz seksendi. Tayyip full değil mi?
Full değil de ya
Yani
Yakındı yine.
yakındı.
yakındı. Yani çok iyi puanlarla bu okulu tercih edenler vardı.
İki tane ne yanlış.
Şimdi genel şey herkes karşılaştı bunu. Abi siz hani tabiri caizse hani direkt aptal mısınız falan diye söylüyorlardı yani.
Evet.
Hakaretler de <laughs> ediliyordu hani işte beyinsiz misiniz? Niye bu okulu tercih ettiniz? İşte fen liseleri bile tutuyor.
Şey,
Çok Beşiktaş Anadolu tutuyor. Cağaloğlu tutuyor. Niye Beyoğlu İmam Hatip tercih ettiniz diye. Ee, bayağı eleştiriler geliyordu. Şimdi ne demek istersiniz bu konu hakkında?
Bence bunu önce sen cevapla çünkü o sınavda en yüksek puanı sen almışsın.
O zaman şunu söyleyebilirim. Ee, ben Beşiktaş, Beşiktaş Anadolu'ya falan tutuyordu herhalde benim o dönemlerde. Başta ilk ben de zaten bunu diğer videolarda da açıkladık. Çok istekli değildim. Ama beş senenin sonunda şöyle bir geriye dönüp baktığım zaman çok rahatlıkla elhamdülillah diyebiliyorum. Çünkü Şunu biliyorum, o liselerden mezun olduğum zamanla şu anki mezun olduğum zaman arasında e, bir kıyaslama yapma imkanım var. Sadece akademik başarı olarak değil, yandan aldığım, yani ben normal Anadolu Lisesi'ne gitseydim alamayacağım ya da göremeyeceğim birçok deneyimi Beyoğlu İmam Hatip sayesinde deneyimledim. Şimdi zaten ileriki şeylerde bunu çok konuşacağız. Mesela Türkiye'nin neredeyse tamamına yakını gezdik.
Evet.
Güneydoğu hariç.
Aynen, yani şey yurt dışı tecrübemiz oldu. Onun dışında birçok imkanlarla karşılaştık ve bunun yanında ben elhamdülillah istediğim üniversiteye çok rahatlıkla yerleştim. Üniversite başarımda da bir sıkıntı e, çıkmadı ve bir tane de dilim oldu yani Arapça gibi e, işte kimilerine göre zor olan bir dili güzel bir şekilde öğrendik diyebiliriz.
Evet.
Ya bunlar sadece genel bir değerlendirildiği zaman zaten direkt artı olarak bütün hanelere yazılabilir. Onun dışında e, sadece benim network anlamında tanıştığımız kişilerle ya da kurduğumuz insanlarla samimiyet e, normal liselere göre bambaşka olduğunu direkt net bizzat
Aynen
Evet.
deneyimliyoruz. Ki burada oturup bu videoyu çekmemiz bile belki bunun bir göstergesidir. E, o konudan da büyük bir avantaj sağlıyor. Aslında sayılamayacak kadar çok fazla neden var ama sadece ilk aklıma gelenler bunlar diyebilirim.
Yani bir cümleyle özetleyecek olursak Beyoğlu'nun eksiği yoktu, fazlası vardı yani bu diğer liselerden.
Evet, e, şeyi konuşuyorduk en son. Yani e, diğer liselerle ya da bir Anadolu Lisesi'ne gitmek yerine niye Beyoğlu İmam Hatip öğrenci tercih etsin? Sen bu konu hakkında?
Ben kendi adıma bunun cevabını şöyle verebilirim. Yani tabii biz hani daha toplumun nezdinde daha muteber olan e, fenomenler açısından değerlendiriyoruz. Yani üniversite başarısı ve üniversite sınavı başarısı. Ama Beyoğlu İmam Hatip'in bunların yanında dediği gibi arka Talha'nın fazlalıkları var. Yani e, mesela yani en temelde bizim daha önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi Arapça öğrenimi meselesi var. Ve onun sonrasında da ciddi bir yani ek katkı diyebileceğimiz ya da ek olarak kattığı şeyler var. Yani bunlar için gelinebilir Beyoğlu İmam Hatip ama burada kişinin bence e, planları, niyetleri çok önemli. Yani hani ben şunu diyebilirim mesela. Ben de Beyoğlu İmam Hatip'e gelmek için bir kişiyi ikna ettim. Hatta şu an öğrenci lisede. E, ya memnun da hani bir sıkıntı olduğundan dolayı demiyorum ama ya Arapçaya yahut hani bizim bahsettiğimiz İslami ilimlere çok fazla da bir merakı yoksa ya da bunlara dair bir merak vücut bulacağına kendisinde çok inanmıyorsa gelmeye de bilir yani.
Ama şunu diyeyim, benim burada bir itirazım var şundan dolayı. Çünkü tercih yaparken bir dış faktörler çok önemli tabii.
Evet.
Yani işte ailenin olsun, akrabaların olsun yönlendirmesi bayağı önemli. İkincisi de o yaşta çok sağlıklı bu konularla alakalı karar vermek gerçekten zor.
Evet. Doğru.
Yani neyin merakın olup olmadığını bile zaten bilmiyorsun. Ki bu merak dediğimiz zaten tam bu yaşlarda ulaşan şeyler. Yani senin bu yaşta gördüklerin, mesela bu yaşta Arapça ile iştigal etmen tamamen nasıl yaklaştığınla alakalı.
Hmm.
Sen severek gidersen,
Evet. Mesela tutup bize o yaşta Latince öğrenselerdi, Latince'ye merakımız olurdu yani.
yani işte Ba- Batı edebiyatına merakımız olurdu.
O da güzel.
Farklı alanlarda merakımız olurdu.
Evet.
Dolayısıyla ya o merak konusunda daha tam bir şey oturmadığı için, o karakter oluşumu gelişmediği için yani öyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Ee, onun dışında yani Şunu söyleyebiliriz. Diğer liselerde ne veriliyor? Beyoğlu İmam Hatip'te ayrıyeten ne veriliyor? Onu koyduğumuz zaman fark ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Yani üniversite başarısı derler en fazla işte. Üniversite iyi bir lise gidersen iyi bir üniversite gidersin.
Evet.
Onun kapısını açarlar. Üniversiteyle alakalı bambaşka bir video çekeceğiz. Orada zaten akıllarınızda problem kalmaz. Onun dışında işte kültürel aktiviteler olabilir mesela.
Evet.
E, lisenin direkt kendi ortamı olabilir. Oradaki samimiyet olabilir. E, onlar sayılabilir. Şimdi birazdan onları konuşacağız. Biraz yavaş gidiyoruz. Hızlandıralım. Hocalar dedik. İşte Arapça ile alakalı mesela dokuzuncu sınıfta devam eden bir program var. Onu da belki ekleyebiliriz.
Evet, dokuzuncu sınıfta hazırlık videosunda biraz bahsetmiştik. Ee, başarılı olan arkadaşlar tekrar ikinci defa Ürdün'e gidebiliyor. Bu ikinci Ürdün programı tabii birincisinden daha farklı oluyor. Daha e, dil becerilerini en üst seviyeye çıkartmaya yönelik. Ee, örnek verecek olursam işte Türkçe bir kitabı, hikaye kitabını Arapçaya çevirmek. Bu ikinci Ürdün'de dokuzuncu sınıftan yirmi yirmi beş kişinin yaptığı aktivitelerden birisi. Başarılı olanlar Ürdün'e bir daha gidebiliyor. Bundan da bahsetmiş olalım.
Yani şunu diyebilir miyiz? Beyoğlu İmam Hatip biraz daha Arapça e, endeksli diyelim. Yani ona daha yönelimli ve sistemini de bütün programını bir şekilde Arapça ile iştigal edilecek şekilde ayarlanmış bir program diyebiliriz, değil mi?
Bence onu biraz daha senelere ayırarak belki bu cümleyi kurmak daha kolay olur.
Evet.
Yani hazırlık dokuz ve onuncu sınıfta daha çok dediğin şey var.
Hmm, evet.
Ama sonrasında belki yine başka bir e, videonun konusu olacak şekilde on bir ve on ikinci sınıfta e, daha çok yoğun bir şekilde üniversite sınavına
Ha doğru. Neredeyse tamamen üniversite sınavına
Evet.
hazırlığa yöneliyoruz.
hazırlık.
Öyle bir durum var.
Eyvallah. O zaman genel olarak biraz işte aktivitelere başlayalım. Genel aktivitelerde işte e, şöyle diyelim o zaman Türkiye gezilerinden başlayalım. E, kısaca ben anlatayım. dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıfın e, sonlarına doğru, aynen okulun sonlarına doğru bizim her sene Türkiye gezisi, işte adım adım Türkiye'de bir proje var. Hocalarımızın yürüttüğü, işte onlarla beraber Türkiye'nin neredeyse seksen bir ilinin işte altmış beş yetmişe yakın tarafını gezdiğimiz bir proje bu. Ve okulun çoğu öğrencileri bu buna katılıyor. Çünkü çok düşük meblağlarda güzel bir işte gezi imkanı sunuyor. Ve bence de işte Beyoğlu İmam Hatip'in e, çok önemli faktörlerinden birisi de bu yani. Hani ayırt edilen bir kısım.
Evet.
E, gezmek zaten güzel bir şey. Bir de arkadaşlarınla beraber işte yaklaşık bir, bir haftaya, bir buçuk haftaya varan bir gezi düzenlemek ayrı bir tatlı oluyor. Şöyle kısaca şunu bahsedeyim. Sonra anılarımızdan falan bahsederiz. dokuzuncu sınıfın sonunda Marmara, Ege, e, onuncu sınıfın sonlarına doğru İç Anadolu, Akdeniz, on birinci sınıfın sonuna doğru da Karadeniz, Doğu Anadolu turumuz oluyor. Yani böyle baktığınız zaman bir Güneydoğu Anadolu kalıyor. Bunu da işte on ikinci sınıfta işte bazı dönemler ayarlayabiliyor, bazı dönemler ayarlayamıyor. Ona göre değişiyor. Ama e, genelde baktığınızda yaklaşık e, bir altmış beş yetmiş arası şehri gezmiş oluyorsunuz. Onların yemeklerini yemiş oluyorsunuz. Tarihi eserlerini gezmiş oluyorsunuz. Kültürel, yani insanlarla tanışıyorsunuz. Oradaki yurtlarda kalıyorsunuz. Çok farklı e, deneyimler yaşıyorsunuz. Bence bu mükemmel bir fırsat diyebiliriz.
Evet.
Şöyle başlayalım.
Evet, bahsettiğin gibi Türkiye'nin birçok şehrini gezmek e, güzel oluyor. Bunu lisede arkadaşlarla beraber yapmak da güzel bir şey. En basitinden mesela şu an yeni bir insanla tanışırken bir şehri söylediğinde "Aa, oraya bir kez gitmiştim" deme olasılığımız çok
Evet.
Aynen öyle.
yüksek ve bu güzel bir şey bence.
İstiyorsanız sırayla gidelim. Mesela dokuzuncu sınıfın sonunda bir Marmara Ege şey turu oldu.
Evet.
Siz Ürdün'de olduğun için sen
Ben Ürdün'de
Evet.
katılamamıştın.
olduğum için ona katılamadım.
Sen hatırlıyor musun onunla alakalı?
Evet, o aynı zamanda Türkiye gezisinin ilk e, gezisi oluyor ve normal ders sürecinden bir haftalık e, geziye çıktığımız bir süreç.
Aynen.
O açıdan bile güzeldi. Sonrasında bol bol e, yeni lezzetler denediğimiz bir seyahat. E, O açıdan güzeldi. Mesela burada hepsine katılanlar olarak e, kıyaslarsak Ege Marmara herhalde en iyisi şeydi. Akdeniz İç Anadolu'ydu.
Aynen. Akdeniz için Anadolu.
Ama Ege Marmara'da bence gayet yeterli seviyede güzel lezzetler tattık yani.
Aynen doğru. Ben şey hatırlıyorum. Pamukkale travertenlerinde o o mesela güzeldi bayağı. Bir de Balıkesir falan güzeldi yani.
Evet evet ya. Evet.
Onu hatırlıyorum.
Ben de mesela bu konuyla ilgili biraz daha bireysel şöyle söyleyebilirim. Ben dokuzuncu sınıfta bir de Balkan gezisine gittim okulla.
Hmm.
Onun parası euro cinsinden ve gayet normal bir ücretti. Yani Türkiye gezilerinde daha çok sembolik bir ücret alınıyor. Balkanlar hakikaten pahalıydı. Ama ben gitmiştim tabii, o zaman euro üç lira falandı. Yani daha uygun oluyordu. Mesela bir hafta Balkan turu, sonra geldik. Bir hafta sonra falan Türkiye turu olmuştu. Çok güzel bir dokuzuncu sınıf hissiyatı oluyordu yani. Daha çok hani okul okuyorsun ama böyle geziyorsun, arkadaşlarınla takılıyorsun falan.
Yani e, şunu diyebiliriz o zaman. Gerçekten hani uygun fiyatlarla Beyoğlu İmam Hatip'te çok güzel, hani hem yurt dışında hem de yurt içinde, zaten yurt içinde ayrı bir program olduğu için güzel geziler düzenleniyor.
Evet tabii. Ya yurt dışındakiler için artık çok uygun diyemeyiz. O da bizim takdirimiz altında değil maalesef. Yani kurlar pek iyi değil şu an.
Yani evet, kurlardan dolayı şey olabilir.
Hani ondan dolayı çok uygun olmuyor.
Ama işte yurt dışı gezileri de onları da söyleyelim kısaca. Balkan gezisi oluyor, İspanya gezisi oluyor.
Evet.
E, bir kere de herhalde Amerika olmuş geçmişte.
Amerika pek gezi gibi olmuyor tabii. O daha çok eğitim seyahati gibi.
Aynen.
Evet.
Öyle diyebiliriz.
Ama o
Ama Balkan Balkan ve İspanya gezisi
Gezilerin yanında
evet.
oluyor. Onlar da bayağı hazırlanıp böyle güzel geziler oluyor yani onlar.
Onlar evet güzel geziler oluyor. Bir de bunlar biraz daha gelenekselleşti. Yani Balkanlar her yıl oluyor neredeyse.
Aynen.
Evet.
İspanya'da katılım isteği olduğunda oluyor yani talebe
Talebe yönelik.
bir de Umre'ye götürülüyor.
yönelik.
Onu da bahsedelim.
Aa, onu biraz daha şeyde var.
Ha şey bitirelim. onuncu sınıfta mesela Akdeniz, İç Anadolu var.
Hı hı. Evet.
Ee, sen de ona katılmıştın tabii.
Ve o benim ilk katıldığım geziydi ve dokuzuncu sınıftan dinlediğim anları falan e, çok hevesli katılmıştım.
O bayağı iyiydi ya.
Gerçekten yediğimiz yemekler olsun, gezdiğimiz yerler olsun unutulmaz güzel bir geziydi yani.
Özellikle abi herkesin unutamadığı yemekler zaten.
Evet.
Çünkü Mehmet hocamız Allah razı olsun ona çok dikkat ediyordu.
Evet. Mükemmel bir organizatör.
Hani her gittiğimiz yerde oranın işte kebabı mı meşhur, ondan sonra sarması mı dolması mı ne meşhursa onu yiyorduk yani.
<laughs> Ya mesela abi o Van'da mesela bir akşam çok güzel bir restoranda yemiştik. Sonra sabah Van kahvaltısı falan. Ya dehşetti ya.
Yani şöyle söyleyeyim, verdiğimiz meblağla orada yediğimiz yemekleri karşılayamayız
Tabii
Tabii canım, kesinlikle.
normalde.
imkansız ya. Belki Bence yani bizim verdiğimiz meblağın net dört beş katıdır yani onun masrafı.
Evet. Yani çok güzel yemekler yiyorduk.
Ya şöyle diyelim, Erzurum'da cağ kebabı yiyorsun.
Evet.
İşte Kayseri'de mantısını yiyorsun. İşte Mersin'de diyelim kebabını yiyorsun.
Şey tantuni.
Tantunisini yiyorsun aynen.
Ha, aynen tantunisini yiyorsun.
Bir içli köfte yiyemedik.
Şey İç Anadolu'da testi kebabı yiyorsun falan.
Güneydoğu'ya gidemedik.
Ha, Konya'da etli ekmeği yiyorsun.
Hmm, evet, kırıyorlar.
Evet.
Yani aklınıza gelecek neredeyse bütün şehrin ünlüsü, siz de mesela Anadolu'dan gelenler de çok olur.
Evet.
Oraya gidiyorsun, hatta kendi şehrine gidiyorsun. Oradan bir şeyler ayarlıyorsun falan.
Evet, evet.
Ee, çok güzel ortam oluyor. Bir, bir sürü de anı biriktiriyorsun yani.
Hatta böyle Türkiye gezisinde işte şu kadar kilo aldım rekorları konuşuluyordu işte.
Aynen. Evet, <laughs> o bile.
Öyle söyleyelim biz.
Evet. Ben de pek kilo almadan tamamlayabilen insanlar arasındaydım Türkiye gezilerini genel manada.
Yani özellikle bu okul içi samimiyetin belki de en önemli işte sağlanabildiği alanlardan birisi de bu Türkiye gezileri diyebiliriz.
Evet.
Eğer olursa zaten kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyoruz.
Tabii tabii. Evet.
Hem işte otobüs gezilerindeki mesela
Hatta belki katılan destekçi abilerinizden biri biz olabiliriz.
Evet.
Evet.
Mezunlar da katılıyor evet.
Mezunlar da katılıyor çünkü.
evet, on birinci sınıfta hatırlıyorsun otobüste bayağı işte türküler <laughs> şarkılarla falan, o zaten klasik.
Evet evet. Yani o samimiyeti çok ilerleten şeylerdi geziler.
Evet. Şoförler falan şaşırıyordu ya. Ya hakikaten öyle ekipler görmüyorlardır yani
Evet.
Doğru.
muhtemelen.
Evet, bir de Karadeniz var tabii. E, Karadeniz Doğu Anadolu.
Hı hı.
O da aslında çok farklıydı. Ben Karadeniz'i mesela açıkçası çok daha fazla beğendim yani. Ben yani favorim benim Karadeniz'di.
Aa. Aa.
Çünkü yeşillik ve işte o manzara falan.
Evet.
Yani yağmur olsa bile, biraz bunaltıcı olsa bile ben Karadeniz'i bayağı beğenmiştim. Özellikle Rize'de, Ardahan'da falan.
Evet ya.
Artvin'de mesela.
Abi Karagöl vardı abi.
Artvin'de o Karagöl'ü hatırlıyor musun?
Orada biz yürümüştük o Karagöl'de.
Efsaneydi abi.
Mükemmel
Çok güzeldi ya.
Evet.
ıslanmıştık ya. Çok güzeldi yani.
Mesela Karagöl bayağı iyiydi.
Evet.
Evet.
O Karagöl'e var ya bir daha şey olmadan yani beton olmadan gitmek lazım ya.
Evet.
Ben özellikle aklımda bir onu yazdım yani.
Hmm.
Artvin.
Uzungöl'den daha güzel yani.
Uzungöl'den
Çok bilinmiyor
Bence de kesinlikle daha
kesinlikle daha güzel.
ama
güzeldi.
Oraya yakın oturuyorsanız gidebilirsiniz.
evet.
Bir de Rize'de yaylaları aslında bir çıkarmak lazım. Yani onu da
Doğru.
Onu aslında
çıkarmadılar ama o da olsa iyi olur yani.
Evet.
Mesela ben şeyi beğenmiştim.
onu bu, eki- onu bu ekiple ayarlayamam.
Ka- şey Kastamonu'yu beğenmiştim.
Neyse.
Kastamonu'da da bir tane kale çıkmıştık ya.
Kastamonu güzel bir de mesela yaşanabilecek bir yer ya.
Aynen.
Hakikaten
Evet evet kesinlikle.
Evet.
güzel bir yer yani. Türkiye gezilerinde bir de şöyle bir durum var. İstanbul'da İstanbul'da yaşayıp bıkıyoruz belli bir süre. Yani ciddi anlamda. Şöyle bir genel aklınızda bir yani idea oluyor diyelim. Anadolu'da yaşasam nerede yaşarım sorusunu sorabiliyorsunuz kendinize ve benim aklımda birkaç şehir var yani.
Ha. Evet doğru.
Hani ileride İstanbul'da yaşamazsam şurada yaşarım diyebileceğim birkaç şehir var aklımda.
Evet.
Şey çok güzeldi ya. Hani kafanda bölgeler ve gittiğin yerlerin olması ve bir muhabbet esnasında bir yer geçtiği zaman aa şunun da şu var diyebilme şeyi
Evet.
Evet, çok,
Tabii bazen
hoş bir anı
çok güzel bir şey.
de hani aksilikler oluyor.
çok güzel.
Ya şurada da şu vardı ama gidemedik de diyoruz yani.
Aynen.
Evet.
Bazen onlar da oluyor.
Ya zaten bu biraz daha şey gibi hani tadımlık sana gösterilir ya sonradan işte gurme olabilmen için böyle bir ön yol açarlar.
Evet. Evet.
Onun gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle evet.
Mesela şu an kendimiz organize etsek birçok yerle ilgili bilgi sahibiyiz ve
Tabii. Aynen öyle.
Nereye ikinci kez gideriz onları biliyoruz.
evet, nereye gidilmez, nereye gidilir.
Evet.
Gidilir.
Mesela Artvin'e gidilir abi.
Onları kesinlikle.
Yani.
Doğru.
Kesinlikle.
Evet, Türkiye gezilerini böyle aslında iyi bir giriş yaptık. Evet arkadaşlar, bu video da biraz uzun sürecek gibi. E, yirmi dakika neredeyse devirdik.
Anlata anlata bitiremiyoruz, görüyorsunuz.
Öyle bir şey oldu. E, onun için gene iki part yaparız. E, bir yerlerden oradan ulaşırsınız. İkinci parta devam edebilirsiniz.